Merhaba arkadaşlar. Şimdi size güzel bir kereviz çorbası yapacağım. Harika, kışın en güzel çorbası diyebilirim. Şöyle göstereyim şeyini. Daha işte yeni acemiyim ya, çok çekemiyorum ama. Dur bakalım. Size bir yeni güzel bir kereviz çorbası göstereceğim arkadaşlar. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Çok harika oluyor. Hastalıklara şifa. Size aşama aşama göstereceğim bunu. Evet. Şimdi ikinci aşamayı yapıyoruz. Patatesle havucunu döküyoruz. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Arkadaşlar çok harika oluyor bu çorba. Çocuklara, hastalara şifa. Herkese çok güzel bir çorbadır bu. Hani ben kendi şeyimle yapıyorum bunu. Öyle herkesin şey yaptığından değil. Çok güzel. Ve portakalını döküyorum. 2 tane portakal doğradım. Bunu da şey yapıyoruz. Tekrar böyle bir karıştırıyoruz güzelce. Ondan sonra evet arkadaşlar. Biraz havuçlar, patatesler kavruldu. Portakalını koyduk. Bir tane soğan koyduk. Biraz sarımsak koyduk. Şimdi tavuk bulyonlarını koyuyoruz. Kerevizini atıyoruz. Kerevizini koyuyoruz. Daha sonra böyle güzel bir karıştıracağız bunu. Kuru soğan, sarımsak, portakal, havuç, bir tane patates, 3-4 tane kereviz. Kerevizin saplarında, yeşil yerlerinde koyuyoruz. Ondan sonra bu böyle biraz şey yaptı mı, şimdi güzel bir suyunu döküyoruz. Sıcak veya soğuk fark etmez. Kaynayacak çünkü bu. Daha sonra tekrar göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, çorbamız burada çok güzel kaynıyor. Bunlar iyice yumuşayacak. Yumuşayınca bunları blenderdan geçireceğiz. Üstüne tereyağı yakacağız güzelce, mis gibi. Kışın en güzel çorbası.
Başardım, yaptım.